Değerli arkadaşlar, hepiniz İslam Adresi kanalımıza hoş geldiniz. Gene size Cami Sığır kitabımızdan hadis-i şerifler okumaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar. 1261 nolu hadis-i şerifte kalmıştık. Bismillahirrahmanirrahim deyip dersimize başlıyoruz. An Enes radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Enes radıyallahu anh Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Ümmetim dalalet üzere ittifak etmeyecektir. Siz bir ihtilaf gördüğünüzde sevad-ı azama tabi olunuz. Hadisin kaynağı İbn-i Mace ve Müsned'de yer almakta. Geniş bir açıklaması var değerli dinleyenlerimiz. Okuyalım bakalım neymiş. Resulullah bir hadislerinde de ümmetimin 73 fırkaya bölünecektir. Bunların 72'si cehennemde, biri de cennette olacaktır buyurmuştur. Cennette olan kimdir ya Resulallah diye sorduklarında da benim ve ashabımın yolunda olan cevabını vermiştir. Bu hadisin kaynağı da Tirmizi, İbn-i Mace, Ebu Davud'da yer almakta. Zaman bu hadisi doğrulamış. Tarih içerisinde İslam ümmeti 73 kadar gruba ayrılmış. İçlerinde Resulullah'ın yolunu bütünüyle takip eden ise Ehl-i sünnet vel cemaat olmuştu. Diğer gruplardan hiçbiri onun kadar güç ve kuvvet kazanmamış. Çoğu sönmek, yok olmak zorunda kalmış ve Resulullah'ın yukarıdaki hadiste verdiği gaybı haberi doğrulamıştı. Kıyamete kadar da bu böyle devam edecektir. Ehl-i sünnetin bu derece kıymet ve kuvvetin kazanmasının sebebi Kur'an'a ve sünnet-i seniyeye olan bağlılığıdır. Aklını, içtihat gücünü sırf bu iki kaynaktan hüküm çıkarma yolunda kullanan ehl-i sünnet, ihlas, iyi niyet ve gayretleri sonucunda doğruyu, hakkı bulabilmiş ve bu hak etrafında da her devriyede de milyonların halkalanmasına sebep olmuştur. Madem ki ümmeti Muhammed delalet üzerine birleşmemekte, çoğunluğu arkasına alıp götürmekte, o halde Savad-ı Azam denilen bu büyük topluluğa tabi olmaktan başka çare yoktur. Ehli sünnet içinde bir kısım İslami gruplar ortaya çıkacaktır. Bunlar arasında da en çok sadık ve en isabetli olanlar kervanı götürecek. Ekseriyet onlar etrafında toplanacaktır. Bir ihtilaf esnasında da yapılacak iş sadece ve sadece Gücü kendi sadece ve sadece hakka taraftar olmak olmalıdır. Hiç şüphe edilmemelidir ki er veya geç hakkın gücü kendini gösterecek. Büyük halk çoğunluğu onların etrafında toplanacak. Bayrağı birlikte götürecek. Ya burca dikeceklerdir. Başka duygu ve düşüncelerle hareket ise kişiyi yanıltacak ve zarara sokmaktan kurtaramaz. 1262 nolu hadis-i şerifte de Anne İbni Ömer radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İbni Ömer radıyallahu anh'tan rivayetle bu ümmetin ilim deryası Abdullah bin Abbas'tır. Hadisin kaynağı Hatib'in tarihinde yer almakta. Hadiste ilim deryası olarak da vasıflandırılan Abdullah bin Abbas, Peygamberimizin amcası Hazreti Abbas'ın oğluydu. Teyzesi Hazreti Meymune de Peygamberimizin hanımlarındandı. Bu sebeple sık sık Resulullah'ın evine gider, ondan ders alırdı. Çalışkanlığı ve pratik zekasıyla ve doğruluğuyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisini kazanmıştı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun alim birisi olarak yetişmesi için gayret gösterir, her vesileyle ona bir şeyler öğretirdi. Resulullah vefat ettiğinde de Hazreti Abdullah 14-15 yaşlarında bir gençti. Fakat Resulullah'tan aldığı dersler sayesinde Kur'an ve hadis ilimlerinde bir derya olmuştu. Bunda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisini kucaklayıp Allah'ım ona kitabın tefsirini ve hikmeti öğret. Allah'ım onu dinde ince anlayış sahibi kıl şeklinde mübarek dualarının hissesi vardır. Diğer taraftan da Hazreti Abdullah Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra alim sahabilerden de ders aldı. Bu hususta yılmadan, usanmadan gayret gösterdi. Neticede de ilmin en yüksek mertebelerine çıktı. Yaşının küçüklüğüne rağmen büyük ilim meclislerine katıldı. En zor meseleleri halletti. Sahabiler arasında da Kur'an tercümanı, hadis denizi ünvanıyla anıldı ve Hz. Ebubekir ve Hz. Ömer gibi sahabilerin ilim danışmanlığını yaptı. Hz. Ömer kendisine sorulan zor meseleleri Hz. Abdullah bin Abbas'a havale eder, onun verdiği tatminkar cevap karşısında memnuniyetini ifade ederdi. Hatta bir defasında hiç kimseden tatminkar bir cevap alamayan Yemenli bir zatın Hz. Abdullah'tan doyurucu cevap alması üzerine Hz. Ömer çok sevinmiş ve şahitlik ederim ki Abdullah Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın evinde yetişti diyerek Veciz bir şekilde memnuniyetini ifade etmişti. Şu hadise onun ilmin büyüklüğünü gösteren pek çok misallerden bir tanesidir. Yaşı küçük olmasına rağmen Hazreti Ömer, Abdullah bin Abbas radıyallahu anh Bedir ehli ile birlikte ilim meclislerine kalıyordu. Bir gün Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh onun yaşında oğullarımız olduğu halde sen bu delikanlıyı da bizim aramızda katıyorsun dedi. Hazreti Ömer, bu genç sizin bildiğiniz gibi değildir dedi. Ve bir gün onlara Hazreti Abdullah'taki ilmi göstermek için toplantı halindeyken onu da çağırdı. Sonra halka hitaben Cenab-ı Hak, ey Muhammed, Allah'ın yardımı ve fethi geldiği zaman ve insanların bölük bölük Allah'ın dinine girdiğini gördüğün zaman Rabbini hamd ederek onu tesbih et ve onun mağfiretini dile, çünkü o tevbeleri çok kabul edendir. Ayetleriyle neyi kastediyor diye sordu. Kimisi Allah'ın yardımı ve zaferi gelince ona hamd etmemizi ve ondan günahlarımızı bağışlanmasını istememizi emrediyor dedi. Kimisi hiç cevap veremedi. Kimisi de bilmiyoruz dediler. Bunun üzerine Hazreti Ömer Abdullah bin Abbas'a sordu. Hazreti Abdullah şu cevabı verdi. Cenab-ı Allah bu sureyi indirmekle Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın artık vazifesinin bitip bu dünyadan göç edeceğini haber veriyor. Yani Allah'ın yardımı ve zaferi gelip insanların Allah'ın dinine akın akın girdiklerini ve Mekke'nin fethettiğini gördüğünde artık senin görevin bitmiştir. Ölüme hazırlan demek istiyor. Onun cevabında memnun kalan Hazreti Ömer, ben de bu sureyi senin anladığın gibi anlıyorum dedi. Pek çok hizmetlerde de bulunan Hazreti Abdullah Hicretin 68. yılında vefat etti. Burada da onun ilim ve alimle ilgili bir sözünü nakledelim. Burada onun ilim ve alimle ilgili bir sözünü nakledelim. Eğer ilim sahipleri ilmi hakkıyla öğrenseler, ilimlerin gereği yapsalardı, mutlaka Allah, melekler ve salih kimseler kendilerini severlerdi. İnsanlar da onlara saygı duyarlardı. Fakat alimler ilimlerini dünya menfaati elde etmek için kullandılar. Bu sebeple Allah kendilerine gazap etti. İnsanlar nazarında da küçük düştüler. 1263 nolu hadis-i şerifte de An İbni Abbas radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İbni Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor değerli arkadaşlar.
Şüphesiz ümmetimden öyle insanlar vardır ki dinde bilgi sahibi olurlar, Kur'an-ı Kerim'i okurlar ve derler ki idarecilere gidip dünyalıklardan nasiplenelim. Dinimizi de onlardan gizli yaşayalım. Böyle bir şey olmaz. Tıpkı diken bitkisinden dikenden başka meyve toplamadığı gibi onların yakınlığından da günahtan başka bir şey toplamaz. Bu hadis-i şerifin kaynağı da İbn-i Mace'de yer almakta. 1264 nolu hadis-i şerifte de An Velid bin Ukbe radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Velid bin Ukbe radıyallahu anh'tan rivayetle şüphesiz cennette bir kısım insanlar cehennem ehline yukarıdan bakarlar ve onlara şöyle derler: Neden cehenneme girdiniz? Allah'a yemin ederiz ki biz ancak sizden öğrendiklerimizle cennete girdik. Onlar biz söylerdik ama söylediklerimizi kendimiz yapmazdık cevabını verdiler. Bu hadisin kaynağı da Teberani Kebir'inde yer almakta. Şüphesiz cennetten bir kısım insanlar cehennem ehlinden, cennetteki bir kısım insanlar cehennem ehlinden yukarıdan bakarlar ve onlara şöyle derler: Neden cehenneme girdiniz? Allah'a yemin ederiz ki biz ancak sizden öğrendiklerimizle cennete girdik. Onlar biz söylerdik ama söylediklerimizi kendimiz yapmazdık cevabını verirler. 1265 nolu hadis-i şerifte de an Cabir radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Cabir radıyallahu anh Resul-i Ekrem Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Şüphesiz cennet ehli orada yerler, içerler fakat tükürmezler. Küçük ve büyük abdest yapmazlar, sümkürmezler. Onların yedikleri yemekler bir geğirti ve kokusu misk kokusu gibi olan bir ter olarak çıkar. Size nefes alıp vermeniz ilhamen öğretildiği gibi onlara da Allah'a tesbih ve hamd etme ilham edilir. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Müslim ve Müsned'de yer almakta. 1266 nolu hadis-i şerifte de An İbn Said radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Said radıyallahu anh'tan rivayetle cennette yüksek derece sahiplerini daha aşağıda olanlar sizin ufukta doğan yıldızı gördüğünüz gibi görürler. Cennette yüksek derece sahipleri daha aşağıda olanlar sizin ufukta doğan yıldızı gördüğünüz gibi görürler. Şüphesiz Ebu Bekir ve Ömer de onlardandır ve daha da üstündürler. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Tirmizi ve İbn-i Mace ve Müsned'de yer almakta. 1267 nolu hadiste de An Büreyde radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Büreyde radıyallahu anh rivayet ediyor. Cennet ehli günde iki defa Allah'ın huzuruna çıkar.
Allah onlara Kur'an okur. Onlardan her biri amellerine göre orada inci, yakut, zümrüt, altın ve gümüşten minber üzerine otururlar. Gözleri hiçbir zaman bu kadar aydın olmamıştır. Bundan daha değerli ve güzel hiçbir şey de dinlememişlerdir. Sonra tekrarına kavuşmak ümidiyle ertesi günü bekler halde gözler aydınlatıcı diğer cennet nimetlerinin yanına dönerler. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Hakim'de yer almakta. 1268 nolu hadiste de en Cabir radıyallahu anh kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Cabir radıyallahu anh'tan rivayetle Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuşlardır. Cennet ehli cennette alimlere muhtaç olacaklardır. Bu da böyle olacaktır. Bu da şöyle olacaktır. Her cuma günü Allah'ı ziyaret ettiklerinde Allah dilediğinizi benden dileyin buyuracak. Onlar alimlere bakacaklar ve ne isteyelim diye soracaklar. Alimler şunu isteyin diyecekler. Onlar dünyada alimlere muhtaç oldukları gibi cennette de muhtaç olacaklardır. Hadis-i şerifin kaynağı da İbni Asakir'de yer almakta. 1269 nolu hadis-i şerifte de an Ebi Cuhayfe radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Cuhayfe radıyallahu anh rivayet ediyor. Şüphesiz bir ev halkı aralarında ne bir hür ne bir köle veya cariye kalmaksızın peş peşe cehenneme düşerler. Bir ev halkı da aralarında hiçbir hür ve köle veya cariye kalmaksızın peş peşe cennete girecektir. Hadisin kaynağı da Teberani Kebir'inde yer almakta. Açıklama kısmında da nedir bu ev halkını cehenneme sürükleyen yanlışlıklar ve niçin istisnasız hep birlikte cehenneme girmektedirler? Hadis bize açıkça göstermektedir ki bazı günahlar vardır ki bunlar ferdi olmaktan çıkmış, o günaha birçokları ortak olmuşlardır. İster aynı günahı birlikte işlemiş olsunlar, isterlerse de ayrı ayrı günah işlemiş, diğerleri de ses çıkarmamış olsunlar. Neticede hep birlikte cehenneme yuvarlanmaktadırlar. O aile adeta günah işlemekte anlaşmış, kenetlenmiş, işbirliği yapmışlardır. İşledikleri günahları hoş görmekle birlikte işlemekte, birbirlerini sakındırıp ve onlara da gitmemekte, aksine söz ve tavırlarıyla desteklememekte, teşvik etmektedir. Aslında birbirlerini cehenneme sürükler de farkında değillerdir. Oysa ailede birisi mesela içki, kumar vesaire gibi dinin kesinlikle haram kıldığı günahlara meyletse, diğerleri buna engel olmaya çalışsalar, en azından ikaz vazifesini yapsalar, sorumluluktan kurtulurlar. Haramlara sessiz kalmak günahtır. Onlara katılmak, aynı günaha ortak olmak ise büyük büyük günahtır.
Cehenneme girenlerin aksine hürüyle, kölesiyle İslam'a sarılmış, bütün benlikleriyle ona teslim olmuş, birbirlerini teşvik etmekte ve desteklemekteler. Küçüğünden büyüğüne hep birlikte mesela namazlarını kılıyor, oruçlarını tutuyor, haramlardan şiddetle kaçınıyor, birbirine iyiliği, iyi yolu gösteriyor, buna teşvik ediyorlar. Hiç şüphesiz böyle bir aile daha dünyadayken cennet hayatını yaşamaya başlamış demektir. İslam'a sarılan bu aile dünyada bir ölçüde tadını aldıkları cennet hayatını ebediyete dek daha geniş ve ayrıntılı bir şekilde yaşamak için topyekün cennette güleceklerdir. 1270 nolu hadis-i şerifte de an İbn Abbas radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayetle Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuşlardır. Bir ev halkı birbirlerine iyilik ve ikramda bulunduğunda Allah üzerlerine rızık akıtır ve Allah'ın himayesinde olurlar. Bu hadis-i şerifin kaynağı da İbni Asakir'de yer almakta. 1271 nolu hadis-i şerifte de an Ebi Ali ibn Ömer radıyallahu anh kâle, evet arkadaşlar saatimiz şu anda herhalde. 14 dakikamız kaldı değerli arkadaşlar. Bitirelim inşallah dersimizi. Ali ibn Ömer radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İbn Ömer radıyallahu anh Resul-i Ekrem Efendimiz aleyhisselatü vesselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Gök ehli yer ahalisinden ezan sesinden başka bir şey işitmezler. Gök ehli yer ahalisinden ezan sesinden başka bir şey işitmezler. Hadisin kaynağı da İbn Adi'nin El-Kamil'inde yer almakta. Okunan Kur'anlar, güzel sözler, bilhassa ezan göğe yükselen kelimeler arasındadır. Bunlara gök ehli hep duyarlar. Bunlar içerisinde ezan doğrudan doğruya göğe yükselirken Kur'an'ı ve diğer güzel kelimeleri melekler taşırlar. Bilindiği gibi ezan Allah'ın birliğini, büyüklüğünü ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam peygamberliğinin kainata ilanından ibarettir. Yerde insanlar, gökte de melekler onu rahatça duyarlar. 1272 nolu hadis-i şerifte de an Ebi Said radıyallahu anh kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hadisin zaten kaynağını söylemiştir arkadaşlar. İbn Adi'nin El-Kamil'inde. 1272 nolu hadiste de an İbni Said radıyallahu anh kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Said radıyallahu anh'tan rivayetle cennet ehli hanımlarıyla cinsi münasebette bulunduklarında kadınlar yeniden bakire olurlar. Bu hadis-i şerifin kaynağı Teberani'nin Sagir'inde yer almakta. 1273 nolu hadis-i şerifte de an Berre Radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Berra bin Azib radıyallahu anh rivayet ediyor. İslam'ın en sağlam kulpu Allah için sevmen, Allah için düşmanlık beslemendir. Bu hadisin kaynağı da Müsned'de yer almakta. 1274 nolu hadiste de an Ebi Ümame radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Umame radıyallahu anh'tan rivayetle insanlar içerisinde Allah'ın rahmet ve bağışlanmasına en layık kişi insanlara önce selam verendir. Allah'ın insanlar içerisinde Allah'ın rahmet ve bağışlanmasına en layık kişi insanlara önce selam verendir. Hadisin kaynağı da Ebu Davud'da yer almakta. 1275 nolu hadiste de an Ebi Mesud radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İbni Mesud radıyallahu anh rivayet ediyor. Kıyamet gününde insanlar içerisinde bana en yakın olan, bana en fazla salavat getirendir. İnne evvelun nasi bi yevmel kıyameti ekseruhum ala salaten. Hadisin Arapçası bu arkadaşlar. Hadisin kaynağı da Tirmizi ve Buhari'nin tarihinde yer almakta sallallahu aleyhi ve sellem. 1276 nolu hadis-i şerifte de Ali bin Abbas radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayetle Allah'ın öldükten sonra mümine ilk mükafatı cenazesine katılanların bağışlanmasıdır. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Beyhaki'nin Şü'bül İmanında yer almakta. 1277 nolu hadiste de an Ebi Hüreyre radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hüreyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Kıyamet günü kula hesabı ilk sorulacak nimet şudur. Biz sana sıhhat vermedik mi ve sana kana kana soğuk su içirmedik mi? Bu hadisin kaynağı da Tirmizi'de geçmektedir arkadaşlar. Açıklama kısmında da sıhhatten söz açılırsa tartışmamız herkes önemini itiraf eder. Ne vardır ki sağlığımızın kıymetini çoğu insan pek bilmez. Peygamberimiz de bir hadislerinde de insanların iki şeyin kıymetini bilmediklerini anlatırken bunlardan birinin boş vakit, diğerinin de sıhhat olduğu bilmişlerdir. Aydınlık karanlıkla bilindiği gibi sağlığın kıymeti de daha çok hastalanınca da anlaşılır. Ama mühim olan hastalanmadan da onun kıymetini bilebilmektir. Yukarıdaki hadiste de ilk hesabı sorulacak nimetin sıhhat olduğunu bildirilişi pek önemsenmeyen bu büyük nimetin değerini bilmeye dikkat çekmek içindir. Sağlığa dikkat edilmelidir. Çünkü sağlık hayatta her şey için gereklidir. İbadetler, maddi ve manevi her türlü faaliyetler onun sayesinde gerçekleşir. Sağlık Sağlıktaki bu aksama diğer görevlerde de aksamalara netice verir. Sonra sağlıklı bir vücutta yapılan görevler hasta bir vücutla yapılan görevlerden çok daha üstündür. Her nimetin olduğu bahşedilen sağlık nimetinin de hakkını vermek, sorumlulukları yerine getirmek zorunda olduğumuzu hatırdan çıkarmamalıyız. Sağlıklı bir vücutta neler yapılmaz ki? Her şeyin en iyi ve en güzelini yapmak elimizdedir. İbadetlerimiz, çalışmalarımız ve mükemmel seviyeye sağlıkla ulaşır. Bunu yerinde getirmemek ise şüphesiz insana büyük sorumluluklar yükler. Hesabı sorulacak ilk şeylerden biri de kana kana içilen soğuk sudur. Birçoğumuzun bolluğu sebebiyle de pek değerini bilmediğimiz su nimetinin büyüklüğü bilhassa susayınca anlaşılır. O anda verilen bir bardak soğuk su dünyalara bedeldir. Bu kadar değerli bir nimetin şükrü yerine getirip getirilmediğinin hesabı sorulacaktır. Getirilmemişse cezası ağır olacaktır. 1278 nolu hadiste de An İbni Mesud radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Mesud radıyallahu anh'ten rivayetle kıyamete yakın bir zamanda öyle günler gelecek ki o günlerde cehalet inecek, ilim kalkacak, herç çoğalacak, herç öldürme demektir. Bu hadis-i şerifin kaynağı da değerli arkadaşlar Buhari ve Müslim'de, Ebu Davud ve İbn-i Mace'de geçmekte hadisin kaynakları. 1279 nolu hadis-i şerifte de Ali İbni Mesud radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İbni Mesud radıyallahu anh rivayet ediyor. Şüphesiz Allah'ın yeryüzündeki evleri camilerdir. Camilere ibadet için uğrayan kimselere ihsanda bulunmak Allah'ın üzerine bir haktır. Bu hadis-i şerifin kaynağı değerli arkadaşlar Teberani'nin Kebir'inde yer almakta. 1280 nolu hadise de yani Enes radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Enes radıyallahu anh'tan rivayetle güzel ahlak güneşin kırağı erittiği gibi günahları eritir. Hadisin kaynağı da Herayti'nin Mekarimul Ahlak'ında yer almakta. 1281 nolu hadis-i şerifte de 1281 nolu hadis-i şerifte de değerli arkadaşlar, Yani Ayşe radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ahde titizlik ve vefa göstermek imandandır. Hadisin kaynağı da Hakim'in Müstedrek'inde yer almakta değerli arkadaşlar.
1282 nolu hadiste de yani Muhammed bin Kâb radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed bin Kâb'tan rivayetle birinizin birbirinin sıkıntısından dolayı acı çekmesi, birinin sıkıntısından dolayı acı çekmesi müminler üzerine haktır. Tıpkı bedenin sıkıntısından başın acı çekmesi gibi. Birbirinizin sıkıntısından dolayı acı çekmesi müminler üzerine haktır. Tıpkı bedenin sıkıntısından başın acı çekmesi gibi. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Ebu Şeyh'ten rivayette. 1283 nolu hadiste de an Sevban radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Sevban radıyallahu anh rivayet ediyor. Benim havzum genişliği Aden'den Amman'a kadardır. Suyu sütten beyaz, baldan tatlıdır. Kadehleri yıldızlar sayısıncadır. Ondan bir defa içen bir daha ebediyen susamaz. Evet değerli arkadaşlar, Allah hepimize Kevser havuzundan değerli arkadaşlar, benim havuzum dediği Kevser havuzu değerli arkadaşlar, Peygamber Efendimizin hepimize bir kadeh su içmeyi nasip etsin inşallah. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Hadisin kaynağı da Müslim, Ebu Davud, Tirmizi ve İbn-i Mace'de yer almakta. 1284 nolu hadis-i şerifte de an Ebi Hureyre radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle en hayırlınız başkasının hakkını en güzel şekilde ödeyendir. Hadisin kaynağı da Müslim'de geçmekte. 1285 nolu hadiste de yani Ali radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ali radıyallahu anh rivayet ediyor. Şüphesiz kul günahları benden Allah'tan başka bağışlayacak kimsenin olmadığını bilerek ey Rabbim günahlarımı bağışla dediğinde bu Allah'ın hoşuna gider. Hadisin kaynağı da Ebu Davud, Tirmizi'de yer almakta. 1286 nolu hadis-i şerifte de an Umame radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Umame radıyallahu anh'tan rivayetle şüphesiz Cebrail kalbime şöyle ilham etti. Bir canlı ömür süresini tamamlamadıkça ve rızkını tamamıyla almadıkça ölmez. O halde Allah'tan korkun, rızkı aramada güzel davranın. Birbirinize rızkın gelmekte gecikmesi, onu Allah'ın emirlerini ve yasaklarını çiğneyerek aramaya sevk etmesin. Şüphesiz Allah'ın yanında nimetlere ancak ona itaatle erişilir. Rızkı aramada güzel davranın, birbirinize rızkını gelmekte gecikmesi, birinize rızkının gelmekte gecikmesi, onu Allah'ın emirlerini ve yasaklarını çiğneyerek aramaya sevk etmesin. Şüphesiz Allah'ın yanındaki nimetlere ancak ona itaatle erişilir. Hadisin kaynağı da Ebu Nuaym'in hilyesinde yer almakta değerli arkadaşlar. 1287 nolu hadiste de An Enes radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber tenfudu hataya kema tenfudu şeceretu varakaha. Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Şüphesiz Subhanallah, elhamdülillah ve Allahu Ekber kelimeleri ağacın yapraklarının döktüğü gibi günahları döker. Hadisin kaynağı da Müsned'de yer almakta. 1288 nolu hadiste de yani Ebu Hureyre radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle Kur'an'ın bir suresi vardır ki 30 ayettir. Kişi, kişi için bağışlanıncaya kadar şefaat edecektir. O sure Tebarekellezi biyedihil mülk diye başlayan.